Sakarya Akülü Araba Dünyasından herkese merhaba. Yeni bir akülü aracımız ile karşınızdayım şu an için. Görmüş olduğunuz akülü araç Babyhope 438 modeli. Akülü motosiklet olarak geçer. 12 volt bir motosiklettir. Yavaş yavaş dönsün. Gayet güzel bir görüntüsü vardır. Görmüş olduğunuz gibi detayları vesaire gayet iyi. Işıklı tekerleri var. Yan tarafında yani bagajları var. İki tane açılır kapanır bagajları mevcut. Egzoz detayı gayet güzel, öyle söyleyeyim. Arka tekerleğinin iki yan tarafında iki tane şanzıman dişlisi bulunuyor ve motorları bulunuyor. Yani bu da tek teker aslında ama bir tekeri iki tane motor beslemiş oluyor. Bilginiz olsun. Onun haricinde yan aynaları mevcut görüyorsunuz. Kontak anahtarı var. Bunu da görüyorsunuz. Yumuşak oturma koltuğu mevcut. Gösterge üzerinde ışıkları var. Yanında iki tane denge tekerleği var. 12 volt dediğim gibi 7 amper, 12 voltluk bir ürün, 7 amper aküsü var üzerinde. Kafa kısmında iki tane mavi led, bir tane beyaz ledin olduğu yerin arka tarafında multimedya dediğimiz MP3 çalar, USB çalar gibi özellikleri bulunan küçük bir müzik kutusu mevcut. Sol tarafında, direksiyonun sol tarafında şurada bir tane açma kapama butonu var. Onu açıp kapattığınız zaman ışıkları vesaire hepsi kapanmış oluyor. Akülü motosikletimizin genel olarak durumu budur. Kullanım süresine gelecek olursak aşağı yukarı <clears throat> çocuğun kilosuna göre, yolun eğimine göre yarım saat ile 1,5 saat, 2 saat arasında değişiyor denilebilir. Yavaş ve hızlı modu var. İleri geri gidebiliyor. Ayak pedalıyla gaza basabiliyor. Ayrıca bir freni yok. Ayağını gazdan çektikten sonra frenlemiş oluyor ürün. Bilginiz olsun. Böyle bir ürün. Bir de bu ürünü alıp kullanmak isteyenler kullanacaklar olursa şöyle bir şey ilave etmek istiyorum. Kışın vesaire kullanılmıyor. Belki ev içerisinde kullanılıyor olabilir ama bazen kullanılmıyor. Ola ki kullanılmadığı durumlarda yine de 15 günde bir şarj edilsin ki şarjı, aküsü bozulmasın. Aküsü bozulduğu zaman bir de akü maliyeti gelmiş oluyor. Bütün masraflara akü maliyeti de eklenmiş oluyor. <clears throat> Buna dikkat edeceğinizi düşünüyorum. Başka eklemek istediğim şu an için başka herhangi bir şey yok. Sormak istediğiniz sorular olursa da bilgim nispetinde yardımcı olabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız da sevinirim. Güle güle, Allah'a emanet olun.